Hayatımın en beklenmedik akşamına hazır değildim. Sınırları zorlayan bir geceydi bu. Merhaba, benim adım Elif, yirmi dokuz yaşındayım. İzmir'in küçük bir mahallesinde doğup büyüdüm. Bugün size yıllardır evliliğimde sakladığım sırların ve duyguların patladığı o akşamdan bahsedeceğim. O gün işten yorgun argın dönmüştüm. Evde beklediğim huzur yerine karmaşık bir fırtına vardı. Anlatacaklarım hayatımı kökten değiştirdi, belki sizin de tanıdığınız bir hikayedir. İş çıkışı kapıdan içeri adımımı attığımda, salondan annemin sert ve yorgun sesi yükseliyordu. Ses tonundaki o tahammülsüzlük, evde uzun zamandır biriken gerginliğin habercisiydi. Annem, Ayşe Hanım, yetmiş yaşlarında, dimdik duruşuyla ve ince kahverengi gözleriyle evimizin demirbaşı gibiydi. O akşam, eşim Can'ın davranışlarına dair sert sözler sarf ediyordu. Yorgun bedenim, bu sözlerin ortasında kendimi savunmaya hazırlanıyordu. Can, işten geldiğim halde üzerimdeki o yorgunluğu anlamıyor gibiydi. Annemin sert sözleri arasında, kendimi yalnız ve kırılgan hissettim. Can'ın gözlerinde bir yorgunluk vardı ama aynı zamanda uzak bir ifade. Odaya girdiğimde, üzerimdeki elbisem hafifçe buruşmuş, saçlarım dağınıktı. Yorgunluğumun ve belki de içimdeki kaçış isteğinin izleri belli oluyordu. Can, kravatını gevşetip, gözlerini yere dikmişti. Birbirimize bakarken kelimeler boğazımda düğümlendi. Bu evin içinde sessizlik bile gürültüyü bastıramıyordu. O gece evin içinde yaşananlar sıradan bir kavga değildi. Yılların birikimi, kırgınlıklar ve suskunluklar patlama noktasına gelmişti. Can'ın yüzündeki ifade, yıllar önce aşkla baktığım adamdan çok uzaktı. Annemin sözleri, Can'ın sessizliği ve benim çaresizliğim. Hepsi üst üste bindi. Bu sadece bir akşam değildi, bizim evliliğimizin, hayatımızın dönüm noktasıydı. Beni bekleyen daha büyük sürprizlerin habercisiydi aslında. O an, kapının ardında bekleyen sessizlik, gelecekte yaşanacakların sadece başlangıcıydı. Ve ben, Elif, o akşam evin içinde yalnızlığımın ve kırılganlığımın en çıplak halini yaşarken, hayatımın hiç beklemediğim bir yöne sürükleneceğini bilmiyordum. O akşam eve adım attığımda, salonun köşesinde annemin Ayşe Hanım'ın sert bakışlarıyla karşılaştım. Yorgunluğumun üzerime çöktüğü o an, içinde bulunduğum durumun ne kadar karmaşık olduğunu bir kez daha fark ettim. Can, işten yeni dönmüştü ama yüzündeki ifade, yorgunluktan çok, içine kapanmış bir adamın çaresizliğini yansıtıyordu.
Kravatı gevşemiş, ceketini yere asmış, gözleriyle yerdeki halıyı izliyordu. Odanın havası öyle ağırdı ki, nefes almak bile zor geliyordu. Annem, Elif, ne halde eve geldin böyle? Can, sen görüyorsun değil mi, diye çıkıştı. Sesi, yılların birikmiş öfkesiyle doluydu. Bu sözler, üzerimdeki yükü ağırlaştırdı. Yorgunluğumun, belki de kaçış isteğimin izleri yüzümde gizliydi ama annemin sert bakışları altında kendimi savunamaz haldeydim. Can sessizdi ama gözlerindeki ifade fırtınalar koparıyordu. Evimizde bir fırtına vardı ve ben onun tam ortasındaydım. O an, içimdeki kırılganlıkla birlikte, bu evin içinde yıllardır süregelen sessizlik ve kırgınlıkların patlama noktasına geldiğini hissettim. Can'ın bana bakışı, yıllar önce aşkla baktığım adamın yerini almıştı yorgunluk ve umutsuzluk. Bu akşam sadece bir tartışma değildi, yavaş yavaş hayatımızın sınırlarını zorlayan bir dönemin başlangıcıydı. Evimizin içinde dolaşan bu soğuk hava beni derinden sarsmıştı. İki yorgun insan, kelimelerle birbirlerine dokunmayı unuttuğunda, geriye kalan sadece sessizlik olurdu. O gece, o sessizlik içinde kaybolurken, içimde beliren bir soru vardı. Ya bundan sonra ne olacaktı? Can'ın bakışlarındaki o uzaklık, bizim için yeni bir başlangıcın ya da sonun habercisiydi. O an hissettiğim çaresizlik ve yorgunluk, yıllardır biriktirdiğim hislerin dışa vurumuydu. Gece ilerledikçe evdeki sessizlik daha da derinleşti ama ben biliyordum ki, bu sessizlik çok yakında yerini başka bir fırtınaya bırakacaktı. Ve ben, Elif, o fırtınanın içinde kaybolmaya hazır değildim. O gece evde yaşananların başlangıcı, üzerimde ağır bir yük gibi hissettirdi kendini. Annemin sert sözleri, Can'ın sessizliği ve aramızdaki kırgınlıklar birbirine karışıyordu. Geçmişte yaşadığımız güzel anılar, şimdi sanki uzak bir rüya gibiydi. Can'ın evin ortasında kravatını gevşetip, yorgun ve dalgın bakışlarla yere bakması, içimde derin bir boşluk yarattı. O an anladım ki, bu durum tesadüfi değil, yılların birikmiş yorgunluğu, suskunlukları ve kırgınlıklarıydı. Evdeki huzur, yavaş yavaş yerini gerginliğe bırakıyordu. Can'la aramızdaki mesafe, sadece fiziksel değil, ruhsal bir engeldi artık. Annemin bakışlarındaki endişe ve hayal kırıklığı, benim de içimdeki karmaşayı artırıyordu. O gece ne söylediysek, ne yapmaya çalıştıysak, hepsi boşa çıktı. Can suskunluğu seçti, ben ise kırgınlıkla dolup taştım. Evimizdeki o küçük salon artık bir savaş alanıydı. Yorgun bedenimle bu yükü nasıl taşıyacağımı bilemez haldeydim. Can'a bakarken, yıllar önce aşkla baktığım adamın yerini alan bu yorgun ve kırgın adamı anlamaya çalışıyordum.
Ama kalbim, içimde büyüyen boşluğu doldurmakta zorlanıyordu. O an, evliliğimizin belki de en zor dönemine girdiğimizi fark ettim. Aniden yükselen sesler, kırılan umutlar ve sessizliğe gömülen hayaller. Hepsi üst üste geliyordu. Bu gece hayatımızda yeni bir sayfa açılacaktı ama bu sayfa, ne yazık ki, mutlulukla değil, acıyla dolu olacaktı. İçimde bir şeyler kırılıyordu ve ben bunun tam olarak ne olduğunu henüz anlayamıyordum. Ama biliyordum ki, artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Elif olarak, o gece evin içinde yalnızlığımı ve kırılganlığımı derinden hissettim. Hayatımın dönüm noktası çoktan başlamıştı. O gece evin içinde yaşanan gerginlik ve kırgınlıklar, adeta bir volkanın patlaması gibiydi. Can'ın sessizliği ve annemin sert bakışları arasında sıkışıp kalmıştım. O an içimde büyüyen karmaşa, dışarıya yansımaya başlamıştı. Can, işten yorgun argın dönmüş ama yüzündeki o donuk ifade, yorgunluğun ötesinde bir şeyler anlatıyordu. Kravatını gevşetip, ceketi askıya asarken, gözleri benim üzerimdeydi ama sanki bambaşka bir dünyadaydı. Annem Ayşe Hanım ise, yılların birikmiş öfkesiyle dolu, sert ve keskin sözler sarf ediyordu. "Elif, bu halin ne? Can, sen buna göz yumuyor musun?" diye soruyordu. O an, kendimi savunacak sözler bulamıyordum. Üzerimdeki elbisem hafifçe buruşmuş, saçlarım dağınıktı, yorgunluğum ve belki de içimdeki kaçış isteği yüzüme yansımıştı. Can'ın gözlerindeki ifade ise beni derinden yaralıyordu. Bu evin içinde yıllardır biriken sessizlik ve kırgınlıklar artık patlamaya hazırdı. Kendi içimde bir fırtına kopuyordu ama kelimelere dökemiyordum. Can'la aramızdaki mesafe sadece fiziksel değil, ruhsal bir uçurumdu artık. Annemin bakışlarındaki hayal kırıklığı ve endişe, içimdeki karmaşayı daha da derinleştiriyordu. O an anladım ki, bu evliliğin yorgunluğu, suskunluğu ve kırgınlıkları artık gizlenemez hale gelmişti. Sessizlik, evin içine çöken bir gölge gibi büyüyordu. O gece hayatımızda yeni bir dönemin başlangıcıydı ama bu dönem, mutluluk getirmeyecek, aksine bizi daha da uzaklaştıracaktı. Elif olarak, o anın ağırlığını iliklerimde hissettim. Kalbimde büyüyen boşluk ve çaresizlik, bana geleceğin ne kadar belirsiz olduğunu fısıldıyordu. Ve ben, o gece hayatımın en zor sınavlarından birine doğru adım attığımı fark ettim. O akşam evin kapısından içeri adım attığımda, yorgunluğumun üzerimde bir yük gibi hissettirdiği anlarda, salonun köşesinde annemin Ayşe Hanım'ın sert bakışlarıyla karşılaştım. Can ise işten yeni dönmüştü, yüzündeki ifade, yorgunluğun ötesinde, içine kapanmış bir adamın çaresizliğini taşıyordu.
Kravatını gevşetip ceketi askıya asarken, gözleri yere sabitlenmiş ama ruhu bambaşka bir yerde gibiydi. Annem, yılların birikmiş öfkesiyle, "Elif, bu halde eve nasıl geldin? Can, sen buna izin veriyor musun?" diye çıkışıyordu. Sözler, üzerimde bir ağırlık gibi çöktü, savunacak hiçbir şeyim yoktu. Üzerimdeki elbisem hafifçe buruşmuş, saçlarım dağınıktı, yorgunluğum ve içimdeki kaçış isteği yüzüme yansımıştı. Can'ın gözlerindeki ifade ise beni derinden yaralıyordu. Bu evin içinde yıllardır biriken sessizlik ve kırgınlıklar, patlamaya hazır bir volkan gibiydi. İçimde kopan fırtınayı kelimelere dökemiyordum. Can'la aramızdaki mesafe, sadece fiziksel değil, ruhsal bir uçurumdu artık. Annemin bakışlarındaki hayal kırıklığı ve endişe, içimdeki karmaşayı daha da derinleştiriyordu. O an anladım ki, bu evliliğin yorgunluğu, suskunluğu ve kırgınlıkları artık gizlenemez hale gelmişti. Sessizlik, evin içine çöken bir gölge gibi büyüyordu. O gece hayatımızda yeni bir dönemin başlangıcıydı ama bu dönem, mutluluk getirmeyecek, aksine bizi daha da uzaklaştıracaktı. Elif olarak, o anın ağırlığını iliklerimde hissettim. Kalbimde büyüyen boşluk ve çaresizlik, bana geleceğin ne kadar belirsiz olduğunu fısıldıyordu. Ve ben, o gece hayatımın en zorlu sınavlarından birine doğru adım attığımı fark ettim. O akşam, evin kapısından içeri girdiğimde yorgunluğumun üzerimde ağır bir yük gibi hissettirdiği anlarda, salonun köşesinde annemin, Ayşe Hanım'ın sert ve endişeli bakışlarıyla karşılaştım. Can, işten yeni dönmüştü, yüzündeki ifade, yorgunluğun ötesinde, içine kapanmış, çaresiz bir adamın sessiz haykırışlarını taşıyordu. Kravatını gevşetip, ceketi askıya asarken gözleri yere sabitlenmişti ama ruhu bambaşka bir yerdeydi. Annem, yılların birikmiş öfkesi ve yorgunluğuyla, "Elif, ne halde eve geldin böyle? Can, buna izin veriyor musun?" diye çıkışıyordu. Sözleri üzerimde bir ağırlık gibi çöktü, savunacak hiçbir şeyim yoktu. Üzerimdeki elbisem hafifçe buruşmuş, saçlarım dağınıktı, yorgunluğum ve içimdeki kaçış isteği yüzüme yansımıştı. Can'ın gözlerindeki ifade ise beni derinden yaralıyordu. Bu evin içinde yıllardır biriken sessizlik ve kırgınlıklar, patlamaya hazır bir volkan gibiydi. İçimde kopan fırtınayı kelimelere dökemiyordum. Can'la aramızdaki mesafe sadece fiziksel değil, ruhsal bir uçurumdu artık. Annemin bakışlarındaki hayal kırıklığı ve endişe, içimdeki karmaşayı daha da derinleştiriyordu.
O an anladım ki, bu evliliğin yorgunluğu, suskunluğu ve kırgınlıkları artık gizlenemez hale gelmişti. Sessizlik, evin içine çöken bir gölge gibi büyüyordu. O gece hayatımızda yeni bir dönemin başlangıcıydı ama bu dönem mutluluk getirmeyecek, aksine bizi daha da uzaklaştıracaktı. Elif olarak, o anın ağırlığını iliklerimde hissettim. Kalbimde büyüyen boşluk ve çaresizlik, bana geleceğin ne kadar belirsiz olduğunu fısıldıyordu. Ve ben, o gece hayatımın en zor sınavlarından birine doğru adım attığımı fark ettim. İşten yorgun argın eve döndüğüm o akşam, kapıdan içeri girdiğim anda evin içindeki havası hemen hissettim. Annem Ayşe Hanım, salonun köşesinde oturuyordu, yüzündeki o sert ve yorgun ifade, yılların birikmiş yükünü taşıyordu. Can, işten dönmüş, kravatını gevşetmiş, omuzları düşmüştü. Gözleri yerden hiç kalkmıyordu ama ben onun iç dünyasındaki fırtınayı görebiliyordum. Annem, Elif, bu halin ne böyle? Can, sen buna nasıl göz yumuyorsun, dediğinde, kelimeler boğazımda düğümlendi. Üzerimdeki elbise hafifçe buruşmuş, saçlarım darmadağınıktı, yorgunluk ve içimdeki çaresizlik yüzüme yansımıştı. Can'ın bakışları beni derinden yaraladı, içinde bulunduğumuz durumun ne kadar kırılgan olduğunu anladım. Bu evin sessizliği, yılların birikmiş kırgınlıklarıyla dolmuştu ve artık patlamaya hazırdı. Can ve benim aramızda oluşan mesafe, sadece fiziksel değil, ruhsal bir uçurumdu. Annemin gözlerindeki endişe ve hayal kırıklığı, içimdeki karmaşayı daha da büyütüyordu. O an, evliliğimizin yorgunluğu ve suskunluğunun artık saklanamayacak kadar derin olduğunu fark ettim. Sessizlik evin içine çöken ağır bir gölge gibiydi. O gece hayatımızda yeni bir dönemin başlangıcıydı ama bu dönem mutluluk getirmeyecek, aksine bizi daha da uzaklaştıracaktı. Elif olarak, o anın ağırlığını iliklerimde hissettim. Kalbimde büyüyen boşluk ve çaresizlik, bana geleceğin ne kadar belirsiz olduğunu fısıldıyordu. Ve ben, o gece hayatımın en zor sınavlarından birine doğru adım attığımı anlamıştım. Anahtarı kapıda çevirmekle omuzlarıma çöken yorgunluk arasında gidip gelirken, aklımda tek bir şey vardı. En kısa zamanda eve varmak ve o kasvetli günün yükünü üzerimden atmak. Saatler gece sekiz civarıydı. İzmir'in sessiz bir mahallesindeki küçük dairemizin kapısını açtığımda beklemediğim bir manzara ile karşılaştım. Salondan annemin, Ayşe Hanım'ın alışılmadık sert ve yorgun sesi duyuluyordu.
O ses, evde yaşanacak olan fırtınanın habercisiydi. Annem, yıllarını ailemize adamış, her daim sert ve disiplinli ama içten içe yumuşak kalpli bir kadındı. O akşam sabrının sonuna gelmişti belli ki. Can, işten yeni dönmüş, kravatını gevşetmiş, yorgun ve bitkin bir haldeydi. Onun bu hali, yıllar içinde biriken sessizlik ve kırgınlıkların dışa vurumu gibiydi. Annemin sert sözleri benim üzerimde bir ağırlık gibi duruyordu. Elif, bu halin ne böyle? Can, sen buna nasıl göz yumuyorsun, dediğinde, kelimeler boğazımda düğümlendi. Üzerimdeki elbisem hafifçe buruşmuş, saçlarım dağınıktı, yorgunluğum ve içimde biriken çaresizlik yüzüme yansıyordu. Can'ın gözlerindeki ifade beni derinden yaraladı, İçinde bulunduğumuz durumun ağırlığını o an tam anlamıyla hissettim. Bu evin içinde yıllardır biriken sessizlik ve kırgınlıklar şimdi patlamak üzereydi. Can ve benim aramızda oluşan mesafe sadece fiziksel değildi, ruhsal bir uçurumdu artık. Annemin gözlerindeki hayal kırıklığı ve endişe, içimdeki karmaşayı daha da derinleştiriyordu. O an anladım ki, bu evliliğin yorgunluğu, suskunluğu ve kırgınlıkları artık gizlenemez hale gelmişti. Sessizlik, evin içine çöken bir gölge gibi büyüyordu. O gece hayatımızda yeni ve zorlu bir dönemin başlangıcıydı. Ama bu dönem mutluluk getirmeyecek, aksine bizi daha da uzaklaştıracaktı. Elif olarak, o anın ağırlığını iliklerimde hissettim. Kalbimde büyüyen boşluk ve çaresizlik, geleceğin ne kadar belirsiz olduğunu fısıldıyordu bana. Ve ben, o gece hayatımın belki de en zor sınavlarından birine doğru adım attığımı fark ettim. Anahtarı kapıda çevirirken omuzlarıma çöken yorgunluğun ağırlığıyla boğuşuyordum. Saatler gece sekiz civarındaydı. İzmir'in sakin bir mahallesindeki evimizin kapısını açtığımda, beklemediğim bir manzara ile karşılaştım. Salondan annemin, Ayşe Hanım'ın sert ve yorgun sesi yükseliyordu. O ses, sabrının sonuna gelmiş bir kadının haykırışı gibiydi. Annem, yılların deneyimiyle sert, disiplinli ama içten içe kırılgan bir kadındı. Can, işten yeni dönmüş, kravatını gevşetmiş, yorgun ve bitkin bir haldeydi. Yüzündeki ifade, yıllar içinde biriken sessizlik ve kırgınlıkların sessiz yansımasıydı. Annemin sert sözleri üzerinde bir yük gibi duruyordu. Elif, bu halin ne böyle? Can, sen buna nasıl göz yumuyorsun, dediğinde, kelimeler boğazımda düğümlendi. Üzerimdeki elbisem hafifçe buruşmuş, saçlarım dağınıktı, yorgunluğum ve içimdeki çaresizlik yüzüme yansıyordu. Can'ın gözlerindeki ifade beni derinden yaraladı, İçinde bulunduğumuz durumun ağırlığını o an tam anlamıyla hissettim. Bu evin içinde yıllardır biriken sessizlik ve kırgınlıklar şimdi patlamak üzereydi. Can ve benim aramızda oluşan mesafe sadece fiziksel değildi, ruhsal bir uçurumdu artık.
Annemin gözlerindeki hayal kırıklığı ve endişe, içimdeki karmaşayı daha da derinleştiriyordu. O an anladım ki, bu evliliğin yorgunluğu, suskunluğu ve kırgınlıkları artık gizlenemez hale gelmişti. Sessizlik, evin içine çöken bir gölge gibi büyüyordu. O gece hayatımızda yeni ve zorlu bir dönemin başlangıcıydı. Ama bu dönem mutluluk getirmeyecek, aksine bizi daha da uzaklaştıracaktı. Elif olarak, o anın ağırlığını iliklerimde hissettim. Kalbimde büyüyen boşluk ve çaresizlik, geleceğin ne kadar belirsiz olduğunu fısıldıyordu bana. Ve ben, o gece hayatımın belki de en zor sınavlarından birine doğru adım attığımı fark ettim. Kapıdan içeri adım attığımda üzerimdeki yorgunluk aniden ağırlaşmıştı. İzmir'in küçük mahallesindeki evimizin salonundan yükselen annemin Ayşe Hanım'ın sert ve yorulmuş sesi beni karşıladı. Yılların tecrübesini taşıyan, disiplinli ve güçlü duruşuyla tanıdığım annemin sabrının tükendiğini anladım. Can ise işten yeni dönmüş, kravatını gevşetmiş, bitkin ve içine kapanmıştı. Gözleri yere kilitlenmiş ama ruhu başka bir yerdeydi. Annemin çıkışı, "Elif, bu halde eve nasıl geldin? Can, buna nasıl göz yumuyorsun?" cümlesi üzerimde bir ağırlık yaratmıştı. Kelimeler boğazımda düğümlenmiş, üzerimdeki elbise hafifçe buruşmuş, saçlarım darmadağınıktı. Yorgunluğum ve içimde biriken çaresizlik yüzüme açıkça yansıyordu. Can'ın bakışları beni derinden yaralamış, evin içinde yıllardır biriken sessizlik ve kırgınlıkların patlamaya hazır olduğunu hissettirmişti. Aramızdaki mesafe sadece fiziksel değil, ruhsal bir uçurum haline gelmişti. Annemin gözlerindeki hayal kırıklığı ve endişe, içimdeki karmaşayı daha da büyütüyordu. Bu evliliğin yorgunluğu, suskunluğu ve kırgınlıkları artık gizlenemezdi. Sessizlik, evin içini kaplayan bir gölge gibi büyüyordu. O gece hayatımızda zorlu bir dönemin başlangıcıydı, mutluluk getirmeyecek, aksine bizi daha da uzaklaştıracaktı. Ben, Elif, o anın ağırlığını iliklerimde hissettim. Kalbimde büyüyen boşluk ve çaresizlik, geleceğin ne kadar belirsiz olduğunu fısıldıyordu. O gece hayatımın en zor sınavlarına doğru ilerlediğimi anlamıştım.